Saniye, hiçbir şey tesadüf değil. Bak bir sürü kozalak var burada. Bayağı bir kozalak var. Nedeni bu kozalaklar nereden geldi diyeceksin. Ben sana göstereyim. Bak. Senin anlattığın iki tane ağaç. Olay burada olmuştu akşam bak. Şu ağaç, bu ağaç ve yeni de kesilmiş. Daha yeni, ben buradayken kesmişler. Gördün mü? Görüyor musun ağaçları? Bak biri bu. Biri bu. Bak bizim karşı pencere. Ve o gün bu kadıncağıza burada çığlık attırıyorlardı. Bak kozalakları görüyor musun? Allah sonumuzu hayretsin. Yani senin anlayacağın herkes gelir ve rant kesilmesin peşinde. Buranın anahtarını savcılığa vereceğim. Götüreceğim vallahi. Alın buyurun sizin olsun. Tamam, ben kapatıyorum. Sen anlamışsındır burası nasıl tehlikeli. Tek bura değil. Adana aynı. Bura aynı. Her taraf. Bırak, Allah belayı verdiği zaman korkuyorlar. Sonra yapıyorlar yapacağını.